Merhaba konsol takipçileri, ben Yiğit. Ee, Eylül ayı PlayStation Plus oyunlarından Lords of Fallen'ın incelemesini yapacağım ve tabii ki her zaman olduğu üzere cevabını aradığımız soru, indirmeye değer mi? İlk başta Magic Type Selection yapıyoruz. Solace var, Deception var, Brawling var herhalde. Tam bilmiyorum açıkçası. Ha, buz olsa gerek. Hadi bunu seçelim. Ekipman Selection. Ee, bıçaklar var. Kalkanlı. Hadi kalkan ve kılıç seçiyorum. Tamam. Sonuçta bu adam çıkmış. Arkadaşlar hikaye derinliği olarak çok bir şey bulamadım. Harder isimli bir mahkumuz. Ee, ondan sonra hapisten bir şey, savaş çıkıyor. Biz de hapisten çıkıyoruz ondan sonra. Ee, çok şey olduğunu söyleyemem. Derin bir hikayesinin olduğunu açıkçası çok da internette araştırdım, bulamadım. Ee, Souls oyununun benzeri olduğunu söylemem lazım. Bakalım. İndirmeye değer mi? Öncelikle şunu da söylemem lazım. on gigabaytlık bir oyun.
Fallen God, creator and destroyer of worlds, here.
Dünyamıza böyle uzaylılar saldırıyor, yaratıklar saldırıyor. Ondan sonra serbest kalıyoruz diye biliyorum. Neyse, introları falan geçtim. Hani indirecekseniz zaten uzun uzun izlersiniz.
Monastery I wonder if I'm still safe.
Ama hikaye namına çok bir detay beklemeyin.
Either way, our quest for Antanas nears a conclusion.
Özellikle başlarda çok bir detay yok. İlerledikçe e, hikaye konusunda gelişmeler oluyormuş.
I hope he's worth all the men we lost on our way here.
Evet, şu an karakterimiz gözüktü. Kafası dövmeli. Ağzı burnu her yeri dövmeli. Bir manastıra girdik. Ortam çok sessiz gözüküyor. Enteresan.
We made it. Let's get to work.
We made it. Let's go to the work. Başardık. Hadi işe koyulalım. Arkada da ağır aksak bir adam geldi.
It's quiet. Too quiet.
Çok sessiz, çok sessiz.
Even for a monastery. Hold on.
Özellikle bir manastır için bile çok sessiz diyor. Hold on diyor. Bekle dedi. Şimdi ne yolladı, böyle bir işaret fişeği gibi bir şey ama uçuyor. İlginç. Oo, orada ölüler var. Aa, dayı var lan. Yaratık var lan yukarıda. Hareket etti. Allah, hareket etti. Oo, tehlikeli bir tip. Oha. Yalnız böyle bir canavar hani sanki yirmi bölüm oynadıktan sonra hani oyun boss'u gibi bir canavar olmuş. Ha tamam, burada bize öğretecek.
Şimdi ben daha önce oynadığım için biliyorum. Ee, R iki ile güçlü atak yapıyorsunuz. R bir ile işte daha normal ve hızlı hücum ediyorsunuz. R iki ama daha kuvvetli ve daha ağır. Şimdi öleceğim yalnız he. Ya vur şuna. Vur köpeğe. Vallahi zar zor öldürdüm ya. Tamam. Canım da çok az ya. Potion'um var ama nasıl kullanılır onu bilmiyorum. Tamam, şimdi bu adam burada böyle dilenci gibi duruyor. Heh.
It's locked.
Kapı kilitliymiş. Neyse, burada işte seçenekler var diyaloglar kısmında. Boş muhabbet yapmadan how do we open the door? Kapıyı nasıl açacağız dostum?
There must be some way to open this door.
Boş ver o işleri dedim.
A switch, perhaps, or a key.
Switch Murphy. He. Evet, şu an anahtarı bulmam lazım. Canım da çok az ya. <clears throat> Kareye basılı tutup can potu içiyorum. Bayağı az bir canım vardı. Tamam, şu an onu hallettim. Şimdi bakalım, ha burada bir kapı var. Kapıyı açtım. Ulan burada trekler var lan. Trek gibi çökmüşler. Tinerci gibi ne yapıyorsunuz orada ya? Ben anahtar arıyorum. Burada bir şey yok. Oo, burada bir sürü trek var. Aşağıda da trekler var. elli kuruş attım ekrana vallahi, bak tiplere bak ya. Tinerci partisi gibi sanki kova yapıyorlar ha. Bak bak tırreye bak. Hop. Güm. Al bunu da, tamam. Abi bir tane tek dedi o şey.
It is in me, and it is changing me, my skull.
Şey anahtar mı diye baktım ama The Sick Audio Note.
The bones are moving, growing.
Ses, sesli not. Ne yapacağız ki sesli notu?
It does not feel like poison in my veins, more like liquid darkness.
Veins. Damarların içinde dolaşan bir zehir gibi diyor.
We have seen with others what happens next. Eyesight goes first, then follows sanity.
Diğerlerine olan bana da olacak. A size goes first. Görüş önce gidiyor.
Brother William, Brother Peter and I won't let the disease take us.
Galiba bu bunlar hep şeymiş işte, bu manastırdaki insanlar
We will choose death before it chooses us.
işte zombi gibi yaratığa dönüşüyorlar. O yaratığa dönüşme sürecini anlatmış ilk başta. <coughs> Pardon. İlk başta görüş gidiyormuş. Falan fistan, bakayım buralarda yakıp yıkalım, anahtar var mıdır? Burada kapı var lan. Açıl, açılıyor.
E buradan ha, geçtim içeri. Aa, gizli yer buldum. O ne? Boş şişe. Neyse tamam. Aradığımızı bulamadık. Aa, burada da bir şeyler var. Fire Resistant Shard. Knight Online oynayanlar bilirler. Shard çok değerli bir şeydi. Ateş e, dirençli Shard. Knight'ta olsa gerçekten çok para eder. Ha, burada da bir şeyler var. Ama Trekler var. Önce Trekleri öldürmem lazım. Oh, oh, easy man. Aa, orada garip bir şey var. Challenges. You might want to... One enemy, one portal. İlginç. Şurada şu an challenge olduğunu söylüyor ama tam okuyamadım Treklerle dövüşürmekten. Bakayım buradan nereye gidiyorum. Aa, bakın burada yaratık var. Haydi öldük ya lan. Baya fena öldüm.
Spreading towards our village.
Gel buraya.
I beg you, be careful. Something evil is happening. I can feel that.
Yes.
You can always seek refuge here, in the monastery. Whatever happens, Antanas can save us.
Tamam, biraz çarpıyı etkin kullanınca daha iyi dövüşüyorum.
Please, please, be safe.
Hadi öldür lan. Tamam, R iki ile bug'ını buldum adamın ya. R iki ile vurunca bana vuramadı. Tamam, bunu da öldürdük. Ee, buraya geldik. Dayı. Aa, burada bir şey var. Neymiş o? Take dedi. Ne aldık? Enerji shard'ı aldık. Çok güzel. Harika eşyalarım var ama ne için kullanıldıkları konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi buradan da bir şeyler alıyorum. Tamam. Mühürlenmiş rune. Rune dediği neyi bilmiyorum. Aa, burada da bir T-Rex var. Tamam. Çok güzel. Aha. T-Rex canlandı.
<clears throat> Bu ne? Hadi anahtar olsun ya. Heh, aldım sonunda anahtarı. Bu arada arkadaşlar bakın buradan inventory kısmınız var. Ee, karakter gelişimi var. Ee, sonra sanıyorum burada e, skill'ler açabiliyorsunuz. E, burada yine bakın her türlü armorunuzu geliştirebiliyorsunuz. Silah, işte e, kask olur, zırhlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Yani bu tarz oyunlarda olduğu ve yaygın olduğu üzere. E şimdi buna hızlıca gireyim. Anahtar bende. Return to Castle diyor. Castle'ya döndük. Al canım. Al.
I found a key.
Anahtarı getirdik.
What are you waiting for? Open the door.
Hadi açalım kapıyı o zaman. Support me.
I could use some help. Here, this might be useful.
Grafikler için de fena olduğunu söyleyemem. Fena değil yani, idare eder. Müziklerini beğendim. Özellikle başlangıçtaki menüdeki müziği çok beğendim. Onu söylemem lazım. Wow, burada bir olaylar olmuş ya. Buraya bir ilginç bir şeyler gelmiş. Oo, sanki bölüm sonu canavarı gibi bir şey geliyor. O içeride bir yaratık spawn oluyor. Aa, bomba patladı lan. Yanıyorsun Fuat abi. O ne be? Garip bir şey doğdu. Oğlum bu bizim ilk başta kestiğimiz adama benziyor. Yaratıkları benzetmişler. Bir tırrekler farklı. Çok tehlikeli, çok korkunç tipli adamlar var. Böyle bir adam gelse direkt salavat getirsin. Oha. Direkt abi şey yaptılar. Ha? Abi kaçamıyorum ki. Vur şuna ya. Abi şu an bilmiyorum, çok zorlandım ya. Adam vuramıyorum bile. Bir de kalkanı var şerefsizin. Acaba bir püf noktası mı var? Bilemedim. Gerçi canı da hızlı azalıyor da benim canım da hızlı azalıyor. Benim bir tane içmem lazım. Daha içemeden indirdi. Lan bir bırak içelim be.
Şöyle oyunları hiç sevemedim. Yani bir de bu kadar olmaz ya. Adam üç günde takla atıyor bak. Aa. Ya vur şunu Allah aşkına ya. Yazık günah ya. Senin pace'in kaç? Şu etrafta bir şeyler mi toplanacağım lazım? Yaşlı dayı sen bize yardım edecektin. Nerede o karakter kız? Böyle bir şey yok ya. Burada bir şeyler var ama. Aa, kapamışlar kapıyı. Allah'tan canı dolmuyor. Ha şöyle. Lan kaç lan kaç. Geri zekalı koş. Adam o kadar ağır ki ya. Öldürdü ya. Vallahi sıkıldım. Şu anda sıkıldım. on beş dakikadır oynuyorum. Yemin ediyorum çok sıkıldım oyundan. Şöyle oyunları zaten hiç sevmedim de bu nedir ya? Böyle bir takla atıyorum böyle. Sanki tır dönüyor. Tamam öldüm, tekrar alana girdim. Nerede o şerefsiz kahlo? Beni yarıda bıraktı. Ha, burada kaybettiğim experience deneyimi kazandım. Gerçi pek bir deneyimim yoktu ama. Vur lan vur. Arkası dönük şerefsiz. Tamam bu sefer biraz daha iyi gibiydim. Yani dövüş şeyleri hiç zevkli değil. Dövüş grafik yani fiziği diyeyim. Yani çok mantıksız ve alakasız. Arkadaşlar burada keseceğim. Gerçekten oyundan çok sıkıldım. Ee, bir PlayStation Plus oyunu için üst seviye olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani seveni varsa evet eğlenecektir ve bedava olduğu için de baldan tatlı. Hele ki geçen ayki oyunlara göre gerçekten çok iyi bir oyun. Ee, PlayStation Plus yavaş yavaş burada böyle oyunlar vermeye başlamıştı zaten. Bu da hani iyi bir örnek bence. Ben sevmedim. Böyle oyunları da hiçbir zaman sevemeyeceğim ama e, ilgisine meraklısına indirmesini tavsiye edebileceğim bir oyun. Yaklaşık on gigabayt. Sonuç olarak bunu söylüyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.